Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere üçüncü faz yardımı ile ilgili en çok sorulan sorularla ilgili bilgi vereceğim. Bu daha çok e, dün yoğun bir şekilde e, bayağı bir iletildi. E, ve arkadaşlar bunun sebebinin ne olduğunu sordular. Açıkçası ben de tam olarak net bilemediğim için çok fazla cevap yazmamaya çalıştım. Ama e, dün için bugünden e, kuruma gidip veya arayıp soracağımı söyledim. Arkadaşlar bir kurumu aradım. E, kendilerinin e, bununla ilgili olmadığını söylediler. Başka bir kuruma yönlendirdiler. O kurumu aradım. E, telefonlara bakmadılar. E, daha sonra o kuruma gittim. E, o kurumdan önce de e, P T T ile görüşme yaptım arkadaşlar. Dün sorduğunuz soruların aynısını sordum. Sebebi nedir? Sizin bilginiz var mı diye. E, diğer kuruma da gittim. Vakıflara gittim. Müdürlüğüne gittim. Sordum görevli arkadaşlar. E, sizin dün sorduğunuz tüm soruları ona da yönelttim. Dün sorduğunuz sorular neydi? Önce isterseniz ee, ona geçelim. Ee, ona geçmeden önce arkadaşlar, şimdi ben size bu bilgileri vereceğim. Onların bana aktardığı şekliyle vereceğim. Şimdi arka planda nasıl bir işlem yapılıyor, E-Devlet'te değerlendirme nasıl, tam olarak bilinmiyor arkadaşlar. Yani değerlendirme aşaması nedir ne değildir bilmiyorum. Bu sorduğum arkadaşlar bana sorduğum cevapları samimiyetle cevap verdiler. Ben de size onların bana vermiş olduğu bu cevapları aktaracağım. Hani o yüzden hani ya şöyleydi böyleydi diyerekten hani bize farklı yorumlar yazmayın arkadaşlar. Burada hani size yardımcı olmak istiyorum ben de. O yüzden gidip sordum arkadaşlar yani hani daha başka türlü bu bilgi sizi tatmin etmezse hani e, o konuda size yardımcı olabileceğim bir konu yok. Şimdi siz sorduğunuz sorulara gelelim arkadaşlar. Neydi dün sorulan sorular? Aslında bunların hepsi aynı soruda diyebilirsiniz yani. Ama ben böyle başlık olsun diye dikkat çekmesi açısından sordum. Mesela örneğin E-Devlet'e girdiğinizde arama bölümüne sosyal yardım başvuru sorgulama dediğinizde karşınıza işte hak sahibi işte diyorsa, hani mesela başvurunun sonucunda hak sahibisiniz diyorsa, işte paranız yattı diyorsa, paranız hazır diyorsa, işte ödemeniz hazır diyorsa, şu tarihte alabilirsiniz diyorsa, Şimdi bu en fazla bununla ilgili soru geldi. Bir de şöyle sorular var. Ee, bunu farklı başlıkta açıklayacağım size en son. İşte süreç devam ediyor yazıyordu ancak sonra kayboldu. İşte değerlendirme devam ederken, değerlendirme devam ediyor derken sonra tekrar girip baktığımda kapsam dışı yazıyordu diyorsa. İşte veya tam farklı e, kapsam dışı yazıyordu. Daha sonra değerlendirme yapılıyor diye yazmaya başladım. Şimdi bunları sordum arkadaşlar. Şimdi size tek tek e, cevaplayacağım bu konuyu. Öncelikle e, şu beş soruluk bölüme gelelim arkadaşlar. İşte hak sahibi diyorsa, e, paranız yattı, paranız hazır, ödemeniz hazır, şu tarihte alabilirsiniz diyorsa. Şimdi arkadaşlar bunları deyip de daha sonra baktığınızda kaybolduysa bu bilgi, e, bana aktarılan açıkçası endişe etmemeniz yönünde oldu. Farklı bir durum olmazsa tabii ki, yani arka planda e, tam olarak nasıl bir işlem yapıldığını ondan da bilmiyorum. Ama böyle bir şey yazıyorsa endişe etmemeniz konusunda e, söylediler. Yani böyle bir şey yazıyor. Bu beş soruluk bölüm sizde yazıyor. E-Devlet'e girdiniz, sosyal hizmetler yardım sorgulama diye yazdınız ve bu geldi. Sonra birkaç gün sonra baktınız kayboldu. Arkadaşlar bu ödeme birimine aktarılmış ve para ödenmek üzere hazırlanıyor. Yani sizin evinize gönderilecek anlamı taşıyormuş. Mesela diyor ki bazıları işte otuz sıfır dört iki bin yirmi tarihinde alabilirsiniz diye yazıyor. Ee, yani bu üç dört gün içinde veya beş günlük süreçte peyderpey paralar ödenecekmiş arkadaşlar. Hani evlere getiriliyormuş paralar. Yani böyle bir şey yazıyor ve daha sonra baktığınızda bu bilgi kayboldu. Yani bu ödemenizin onaylandığı ve paranın ödeme birimine aktarıldığı ve size ödeneceği anlamına geliyormuş. Bana söylenen bu. Yani neden böyle bir şey yazıyor da sonradan kayboldu diye sorduğumda, yani açıkçası E-Devlet'te arka planda nasıl bir işleyiş var kendilerinin de bilmediğini söylediler. Yani, yani oradaki sorduğum arkadaşlar e, nacizane görevli. Hani arka planda daha fazla bir bilgi aktarımı yapmadılar arkadaşlar. Kendilerinin de bilmediğini söylediler zaten. Ancak böyle yazıyorsa dediler. Bu şekilde yazıyor. Fakat kaybolduysa yani ödeme birimine aktarılmıştır. Yani ödeme yapılacaktır anlamına taşıyor dedi arkadaş. E, veya gidip postaneye gidip sorabilirsiniz arkadaşlar T C'nizle. Yani T C kimlik numaranızı sorarsanız size en yakın postaneye gidin. E, bu para dağıtımıyla ilgili bazı merkezi e, P T T'ler varmış. Yani sanırım her yer dağıtmıyormuş galiba. Belli bazı bölgeler belirlenmiş anladığım kadarıyla. En yakın postaneye gidip sorabilirsiniz. Eğer o size bilgi vermezse yani o bölgenin üst merkez postanesine gidip sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani bana aktarılan bu şekilde. Yani o yüzden dün bazı farklı farklı yorumlar yapıldı. İşte e, şöyleyse niye böyle değil, böyleyse niye böyle değil. Arkadaşlar ben burada hani size de yardımcı olmak için başvuru takibi nereden yapılır, e, nasıl olur diye bir video çektim. Hani nacizane daha fazla bir bilgi sahibi olmam mümkün değil zaten. Ki bunun için çok fazla soru geldiği için e, sabah dörde kadar soruları cevaplamaya çalıştım. Ve size de dedim gidip soracağım. Gerek arayacağım. Açmayan kuruma da gidip sordum. Ha, bu sorduğum kişi P T T'deki arkadaş böyle söyledi. Bir de Vakıflar Müdürlüğü'ne gidip sordum. Ayrıyeten e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda bir görevliye sordum. Onların bu konuyla ilgili e, bilgileri olmadığını, e, ücretin vakıflar üzerinden dağıtım yapıldığı için biz oralara yönlendirme yapıyoruz <clears throat> dediler arkadaşlar. O yüzden ben de vakıfları aradım. E, fakat vakıflar e, telefonlara açmıyordu tabii ki. Malum bu virüsten dolayı sanırım kapanmış. E, Vakıflar Müdürlüğü'ne gittim. Oradaki görevliyle bizzat görüştüm. Aynısını ona da sordum. Böyle bir durum var dedim. Böyle yazıyorsa ve kaybolduysa aynısını o da söyledi. Yani eğer öyle bir şey yazıyorsa dedi. Arka planda farklı bir işleyiş olmazsa yani bu onaylandığı anlamına geliyor. Paranın yattığı anlamına geliyor ve ödeme birimine aktarıldığı anlamına geliyor dedi arkadaşlar. Veya karşısında e, vakfın e, adresi yazıyorsa veya hani nereden ödenecektir diye yazıyorsa oraya gidip sorabilirler dedi arkadaşlar. Yani P T T'ye gidip sorabilirsiniz veya e, yakınlarınızda Vakıflar Müdürlüğü varsa gidip sorabilirsiniz. Ama Vakıflar Müdürlüğü'nün sanırım tam cevap vereceğini zannetmiyorum. Çünkü ben de gidip sorduğumda e, hali hazırda o da aynı P T T'deki arkadaşım verdiği cevapları verdi arkadaşlar. Yani parayla ilgili arkadaşlar söylenen bu. Hak sahibi diyorsa, paranız yattı diyorsa, paranız hazır diyorsa, ödemeniz hazır, şu tarihte alabilirsiniz diyorsa bana söylenen bu arkadaşlar. Gidip sordum sizin için. Yani bana aktarılan bilgi bu. Eğer bunun haricinde sizler başka yerlerden teyit edebildiğiniz bir bilgi varsa sizler de paylaşın ki herkes faydalansın. Yani burada amaç e, hani şöyle bir video izlensin, bu kadar izlensin, şöyle reyting alayım değil. Burada ben size yardımcı olmak için çektim, gidip de sordum arkadaşlar. Nacizane herkes bu dönemde zorluk çekiyor. Sizin için ben de faydalı olabilir miyim diye gidip sordum arkadaşlar. Hani başka bir art niyet aramayın. Bana aktarılan bilgi bu şekildeydi. Ancak E-Devlet'te arkadaşlar görevliler nasıl bir sistem olduğunu bilmiyorlar. Hani değerlendirmenin nasıl olduğunu, ne şekilde değerlendirildiğini, neden öyle yazıp sonra başka türlü yazdığını onlar da bilmiyorlar arkadaşlar yani. Hani bu konuda en net cevabı kim verebilir? Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı direkt genel merkez aranıp sorulabilir yani böyle bir şey arkadaşlar. En net cevabı o verebilir. Ama şu beş soruluk bölüm varsa eğer baktığınızda sorgulama bölümünde e, bu şekilde bir cevap verdiler bana arkadaşlar. Yani sizlere e, Onların aktardığı bilgileri ben size bu şekilde aktardım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu beş soru haricinde bunu da altı ve yedinci soru olarak değerlendirdim. Buna sorular da eklenebilir. Buna benzer bir şey. Örneğin e, sosyal yardıma girdiniz veya orada yazmıyorsa e, veya e, pandemi takip bölümüne girdiniz, orada süreç devam ediyor yazıyordu ancak sonra kayboldu. E, işte değerlendirme devam ederken kapsam dışı yazdı. İşte veyahut da kapsam dışı yazıyordu, birkaç gün sonra girdim değerlendirme devam etmeye başladı diye yazdı. Arkadaşlar bunu da sordum. Ee, onlara bazı örnekler de gelmiş. Böyle böyleyken böyle, böyleyken böyle diye. Açıkçası e, arka planda onlar da aynısını şöyle dediler. Nasıl bir değerlendirme yapıyor bilmiyoruz dediler. Örnekte verdiler. E, hatta bir arka örnek dediler yani. İşte kapsam dışı yazarken e, birkaç gün sonra işte değerlendirme aşamasına geçmiş diye yazmaya başlamış mesela. Yani muhtemelen arka planda bazı değerlendirmelerde farklı işlemler yapılıyor. İşte birininkisi değerlendirme devam ederken e, sonraki aşamada kapsam dışına alınabiliyor. Kapsam dışı yazarken e, bir anda değerlendirme aşamasına geçebiliyor. E, böyle örnekler verdiler ama sebebini maalesef bilmiyorlar. Çünkü arka planda E-Devlet'te neden böyle bir işlem yapıldığını tam olarak kendilerinde bilmediğini söylediler. Yani nacizane onların da açıkçası bu bilgiyi ben de bileceklerini tahmin etmiyorum zaten. Bence Ankara Genel Merkez aramak gerekiyor. Aile Politikalar Bakanlığı'nda bir görevliye sormak gerekiyor bence bu durumu. Ama bu altı ve yedinci soruyu sorduğumda bu tarz örnekler bazen kendilerine sorulduğunu, biz de onlara işte değerlendirme devam ederken kapsam dışı yazdığını, kimininkisi kapsam dışı yazıyorken bir anda değerlendirmeye sürecine girdiğini gördük dediler. Ama arka planda nasıl bir işlem yapılıyor, nasıl bir değerlendirme yapıyorlar kendilerinin de bilmediğini söylediler arkadaşlar. Arkadaşlar bana sorduğunuz bu sorularla ilgili video çekme gereği duydum. Çünkü o kadar çok soru geliyor ki hepinize malum, normal bizim de bir sosyal hayatımız var. Hepinize tek tek cevap yazamama gibi bir durumum oluyor. Buradan da arkadaşlar yanlış anlayabiliyorlar neden bize cevap verilmiyor diye. E, çünkü o kadar çok soru soruluyor ki e, fark ettiyseniz herkese cevap yazmaya çalışıyorum. Ama çok, bu çok vaktimi aldığı için böyle bir video çekme gereği duydum arkadaşlar ki tek elden yani herkes e, sorduğu sorularının karşılığını alsın diye. Bu sorular haricinde arkadaşlar e, sormak istediğiniz varsa e, benim de size aktarırken e, belki atladığım ufak küçük nüans noktaları olabilir. E, videonun altına sorarsanız e, size nacizane yardımcı olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi altı ve yedinci soruyla alakalı süreç devam ediyor yazıyorken sonra kayboldu. İşte değerlendirme devam ediyorken kapsam dışı diye yazmaya başladı veya tam tersi oldu. Onların arka planda nasıl işlediğine dair bir bilgileri yok arkadaşlar maalesef. Böyle örnekler kendilerine de geldiğini söylediler. Veya E, bu beş soruyla alakalı bu şekilde yazıyorsa dediler, e, muhtemelen ödeme birimine aktarıldığı için sistemden e, bu bilgiyi çıkarmışlardır diye cevap verildi. Yani ödeme muhtemelen size birkaç gün içinde veya e, önümüzdeki süreçte ödeme yapılacaktır dediler. Ancak yine de gidip P T T'ye sorabilirsiniz. Bölgenizdeki en yakın P T T'ye sorabilirsiniz. Ödeme birimleri farklı farklı benim anladığım. Eğer o bölgenizdeki P T T küçükse, bu işlem hakkında cevap veremiyorsa daha büyük merkez postaneye yani P T T'ye gidip sorabilirsiniz arkadaşlar T C numaranızı. Çünkü T C yazdığınızda onlar bu bilgiyi görebiliyorlar arkadaşlar. Sordum. E, hatta bana sordular işte hani T C'nin kendimin başvurduğunu zannederekten T C'nizi verin isterseniz hemen bakalım dediler sonucun ne olduğunu. Ben de kendimin olmadığını söyledim zaten. Böyle bir bilgi paylaştım. O yüzden siz de gidip P T T'ye sorabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sorduğunuz sorularla ilgili gidip kurumlara sordum. Bana verilen cevaplar bu şekilde. Ee, sizlere e, yardımcı olmaya çalıştım. Eğer bunun haricinde farklı sorularınız varsa sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.